Efendim şimdi Gazze'de katliam, soykırım ne yazık ki hala devam ediyor ama e, bir takım gelişmeler de yaşanıyor. Mesela işte Husilerin üstlenmesi ve süpersonik füzeyle İsrail'e saldırması. Aslında bu saldırılar önceden öngörülebiliyordu. Hani Hizbullah'la e, gerilimin tırmanması ya da Husilerin yapacakları saldırılarla ilgili ama şimdi bölgeye baktığımızda hiç tansiyon düşmüyor. Bundan sonrası için bu saldırılarla birlikte ne öngörüyorsunuz? İsrail durdurulmadıkça bölge bir ateş çemberinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu çember gittikçe büyür mü? Bölgeye daha fazla yayılmaya devam eder mi? Ne öngörüyorsunuz özellikle Husiler kapsamında?
Evet, şimdi bu saldırıları bir tekil olarak değil de e, toplu olarak bütüncül çerçevede değerlendirdiğimizde e, İsrail'e karşı direniş ekseninin, yani Yemen'deki Husilerden e, tutun da e, Lübnan'daki Hizbullah'a, hatta Irak ve Suriye'den de e, İHA saldırılarını düşündüğümüzde İsrail'in Gazze'deki e, katliam ve soykırım saldırılarına karşı direniş ekseninin bir e, mukabele e, durumu söz konusu. Bu saldırılar en son e, Yemen'deki Husilerin e, bu füze saldırısı söylentilere göre e, hipersonik e, balistik füze, ki bunun en önemli e, önemi ilk defa e, İsrail'in iç kesimlerine ulaşan bir füze olması. Her ne kadar İsrail ordusu bunun hipersonik olmadığını iddia etse de aslında bu e, savaşta, Ukrayna Savaşı'nda, Karabağ Savaşı'nda da gördük. Savaşlar cephenin yanında bir de medyada dezenformasyon, propaganda çerçevesinde de ilerliyor. O yüzden biz e, bu saldırıları, yani özellikle direniş ekseninin hamlelerini İsrail'e karşı füze, drone e, ve roketlerle yaptıkları hamleleri aslında İsrail'i askeri olarak yenmek değil. Çünkü e, füze saldırılarıyla, roketlerle, dronlarla askeri olarak e, bir ülkeyi yenemezsiniz. Hı hı. O halde bu saldırıların ortak amacı nedir diye baktığımızda aslında İsrail'in e, kurulduğu günden bugüne bütün politikalarında bölge ülkelerine vermek istediği o caydırıcılık, kendisine İsrail'e saldırmaya cüret edilemezliğini ortadan kaldırma ve e, bu saldırılarda bu şekilde ortak amaç İsrail'i, Tel Aviv'i güvenli olmayan bölge, ülke, şehir olarak e, bir algı yaratma amacını görüyoruz. Çünkü bu saldırılarla İsrail toplumunun hükümete, Netanyahu hükümetine karşı bir baskı oluşturulması, bu saldırılarla e, İsrail toplumunda Netanyahu e, hükümetinin başarısız olduğu ve bu şekilde esasında savaşı İsrail toplumunun, İsrail kamuoyunun hükümete baskı kurarak bitirmesi amaçlanıyor. Dolayısıyla bu direniş ekseninin saldırılarını kamuoyundaki algıyı etkilemek hı hı. ve o İsrail hükümetinin e, demir kubbeyle e, tüm saldırılardan toplumunu koruyacağı imajı ve algısını çökertmek. Çünkü yapılan saldırılar özellikle Lübnan'da ellinin üzerinde e, yapılan roketlerle demir kubbenin e, en azından birkaç tanesini engelleyememesi üzerine yapılan bu saldırılarda çok açık net görülüyor ki İsrail'i askeri olarak yenmek değil, İsrail'in o demir kubbe güvenli bölge algısını, imajını ortadan kaldırma ve böylece İsrail toplumuna İsrail hükümeti, savaş kabinesi Gazze'de yürüttüğü savaşla size güvenliği sağlayamıyor. Çünkü tam tersi yürüttüğü savaşla e, direniş ekseninden size her gün sürekli saldırılar geliyor. Hı hı. Çünkü bu direniş ekseninin saldırılarına baktığımızda en önemli özellik dediğim gibi İsrail'i yok etme, askeri olarak yenme değil, sistematik olarak saldırıları e, devam ettirerek İsrail toplumunu etkileme. Hakikaten de son zamanlarda baktığımızda İsrail kamuoyunda ve toplumunda hükümete karşı bir baskı oluşmakta.
Hı hı.
Hükümetin başarısız olduğu algısı yayılmakta.
Bu esirlerle ilgili vesaire.
Çünkü
Ee, bir de şu da var, e, İsrail kamuoyu demişken İsrail kamuoyunda aynı zamanda Gazze'nin ilhakı ile ilgili de bir takım iddialar ortaya atıldı. Bunlar da tartışılıyor Sayın Ekşi.
evet, İsrail kamuoyu öncelikle şunu istiyor, özellikle bu gösterilerde.
Evet.
Birincisi Netanyahu hükümetinin e, savaşı bitirmek değil, en azından e, kısa vadede bir ateşkes yapılarak İsrailli rehinelerin teslim alınmasını sağlamayı istiyor.
Hı hı.
Ama Hamas'ın, Hizbullah'ın ve direniş ekseninin genel olarak amacı ise İsrail'in Gazze'deki savaşı bitirmesi ve bir an evvel, çünkü bölge hem Gazze hem Batı Şeria ciddi anlamda insani dram, trajedi yaşanıyor.
Evet.
İnsani yardıma ulaşması lazım. Birleşmiş Milletler yardım konvoyları dahi giremiyor ve her gün hem Gazze hem Batı Şeria'da insanlık suçu işleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hep biz ne diyorduk?
Netanyahu hükümetinin e, saldırılarını, vahşetini durdurabilecek en temelde iki güç var. Birincisi İsrail toplumu, İsrail kamuoyu, ikincisi de Amerika Birleşik Devletleri. O yüzden de bu direniş ekseni yaptığı bu hamlelerle füze, drone, İHA saldırılarıyla esasında İsrail kamuoyunu etkilemek, İsrail hükümetinin başarısız olduğu, bırakın Gazze'yi, Batı Şeria'yı ele geçirmeyi, Tel Aviv'e saldırıların arttığı bir ülke haline geldiği, İsrail toplumunu hükümetinin güvenlik toplumuna dönüştürdüğü, daha önce askere alınmayan Haredi Yahudilerinin bile askere alınarak toplumu güvenlik toplumu haline getirdiği algısını yaymayı görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı hı.
Tabii bir taraftan da İran bu direniş eksenini de genişletmek istiyor. Yani bir yandan Yemen'deki Husileri Irak ve Suriye'ye konuşlandırma çabası. Böylece Yemen, Irak, Suriye ve Lübnan'dan, yani İsrail'e dört cepheden bir saldırı stratejisi izleniyor.
Ee, Sayın Ekşi, şimdi İran'ın biz tavrını özellikle bu suikast sonrasında ne olacağını merak ediyorduk. Sonrasında Husiler ve Hizbullah üzerinden aslında bunu gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceğini de konuştuk. Acaba İran bir şekilde yani bu yöntemle şu anda mı karşılık vermeye başladı?
İran doğrudan e, savaşma e, değil, tamamen direniş ekseni üzerinden e, bir strateji izliyor. Çünkü doğrudan İsrail'e e, saldırması demek bu devletten devlete e, bir savaş söz konusu olur ki bu savaşta tek başına İsrail olmadığını artık bütün dünya biliyor.
Hı hı. Evet.
E, İsrail'in yanında e, Amerika, İngiltere ve Batı konumlandığında, evet İran'ı gelmeseler de, İran'ı askeri e, kara harekatıyla işgal olmasa da hava kuvvetleri üzerinden çok büyük ağır bir zayiata uğraması söz konusu olacağı için İran bunu öngörerek daha önce yürüttüğü, bugüne kadar yürüttüğü, yani yetmiş dokuz İran İslam devriminden beri yürüttüğü vekil güçleri üzerinden, bu direniş ekseni üzerinden İsrail'i ve Batı'yı zorlama e, stratejisine devam ediyor.
Hı hı.
O yüzden de doğrudan İran'ın İsrail'e karşı devletten devlete savaşa yol açabilecek bir saldırısının e, beklememek gerekiyor.
Hı hı. Peki şimdi son olarak e, şunu da sorayım. Ayşenur Ezgi Eygi biliyorsunuz aktivist orada katledildi. İsrail önünde hiçbir e, şey duramıyor. Yani dünyada ne gür bir ses çıkabiliyor. Türkiye dışında herhangi bir ses de çıkmıyor. E, Amerika'dan da e, güç aldığı için e, sonuna kadar elindeki bu orantısız gücü herkese kullanıyor. Ayşenur Ezgi Eygi de katledildi. Amerikan vatandaşıydı aynı zamanda ama Amerika e, Eygi'nin arkasında durmadı. Kurşunun sektiğini, doğrudan Ayşenur'un hedef alınmadığını söyledi. Adeta İsrail'i savunurcasına. İsrail'i de kim durduracak, ne durdurabilecek? Amerika kendi vatandaşına niye sahip çıkamadı? Ne oluyor sizce tam olarak?
İsrail'in en çok korktuğu şu anda bölgede aslında o direniş ekseni Hamas, Hizbullah'tan daha çok gazeteciler, sivil aktivistlerdir.
Evet.
İşte Ayşenur Ezgi Eygi de e, sivil aktivist olarak hem Türk vatandaşı hem Amerikan vatandaşı olması bakımından hem Amerikan kamuoyu hem Batı kamuoyu hem Türk kamuoyunun İsrail'e karşı İsrail'in bu yaptığı zulüm, katliam ve özellikle de sivilleri, e, gazetecileri hedef alan saldırısı esasında yumuşak güç denilen kamuoyu gücünü harekete geçiriyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında İsrail bu eylemleri ile e, tarihte hiç olmadığı kadar imajını e, ciddi anlamda zedeliyor. Çünkü zedelenen imaj İsrail bugüne kadar hep saldırı altında olan imaj veriyordu. Halbuki şu anda dünyada İsrail imajı gazetecileri öldüren, sivil aktivistleri öldüren bir imaj ortaya çıkıyor. E bu da dünya kamuoyunda İsrail karşıtlığını artırıyor. O yüzden de e, Amerikan seçimlerindeki o münazaraya da baktığınızda burada e, bu gidişle Netanyahu'nun aslında İsrail'in sonunu getireceği.
Hı hı.
Çünkü e, saldırı altında olan e, İsrail'in dünyaya saldıran, sivillere saldıran, yani sadece İsrailli Müslüman e, bebeklere değil, Amerikan vatandaşlarına, batılı gazetecilere saldırıp öldüren bir İsrail var.
Evet. Evet.
E, bu da bir kamuoyu oluşturmakta. Yani Amerikan kamuoyuna baktığımızda da özellikle öğrenci, akademisyen kesimlerinde, üniversitelerde İsrail karşıtlığı artıyor. Yani kamuoyu baskısı artıyor.
Hı hı.
Bu kamuoyu gücü de İsrail'i durdurabilecek en önemli unsurlardan biri olarak değerlendirebiliriz.
Hı hı. Amerika'daki seçimler demişken şimdi oradaki seçimlere de çok çok kısa bir süre kaldı. Eski başkan ama aynı zamanda yeni aday Trump'a yönelik bu ikinci suikast oluyor. Suikast yine konuşuyoruz biz, kendisine girişimde bulunuldu. Trump neden sürekli olarak seçim öncesi hedef alınıyor sizce?
Şimdi Trump seçim vaatlerinde özellikle daha önceki başkanlığının son dönemi, seçim döneminde müesses nizamın bir kısmıyla karşı karşıya geldi. C N N'le karşı karşıya geldi. Hatta seçimi kendisine Biden'ın değil C N N'in kaybettirdiğini ileri sürmüştü.
Hı hı.
Dolayısıyla Trump iktidara geldiğinde o müesses nizamın bir kısmıyla hesaplaşacağını ileri sürmüştü.
Hı hı.
O yüzden de Amerikan e, o askeri endüstriyel kompleks denilen müesses nizamın en azından bir kısmı Ve medyanın da liberal kesimin de bir kısmı Trump'ı istemiyor.
Evet.
Dolayısıyla Amerika'nın bir kesiminde bir Trump karşıtlığı var. Yani bir toplumsal yönden de bir kutuplaşma söz konusu artık Amerikan seçiminde.
Hı hı.
E, bütün dünyada e, bu seçim döneminde ortak olan hangi aday mağduriyetle ortaya çıkarsa o oy davranışlarını e, etkiliyor ve seçimde bir prim kazanıyor. Dolayısıyla Trump'a yapılan ilk suikast e, girişiminde e, o dönem Biden daha aday olacaktı.
Hı hı.
Adaylıktan çekilmemişti. Bütün kamuoyu anketleri e, ve medyada artık e, Trump'ın kazanacağı algısı yükselmişti. Ondan sonra Biden'a bir şekilde e, adaylıktan aday olmaması, adaylıktan çekilmesi baskısı yapılarak başkan yardımcısı olan Kamala Harris e, aday oldu. Kamala Harris aday olduktan sonra da anketlere baktığınızda Trump'ın o üstünlüğünün yavaş yavaş kademeli bir şekilde e, birebir neredeyse yakınlaştığı, hatta bazı anketlerde e, bir, bir buçuk, iki puanlık bir e, Kamala Harris'in daha yüksek olduğu bir durum söz konusu oldu.
Evet.
En son geçen hafta televizyon programındaki e, münazaraya baktığımızda ise başkan e, adayı Trump'ın neredeyse bir yandan Kamala Harris, iki tane e, gazeteci moderatörle üçe karşı bir bir mücadele ettiğini gördük. Esasında o münazara bir berabere bir münazaraydı ama buna rağmen liberal medya, C N N başta olmak üzere Kamala Harris'i başarılı gösterdi.
Hı hı.
E bunun üzerine e, bu hafta e, Trump'a yönelik ikinci bir e, suikast girişimiyle karşı karşıyayız. Bu suikast girişimi muhtemelen Trump'ın oylarını artırabilecek bir olgu olarak değerlendirebiliriz.
Evet.
Türk siyasetinde hani deriz ya yirmi dört saat siyaset için çok uzundur.
Evet.
E, Kasım'a kadar e, daha çetrefilli bir Amerikan seçimini, daha kutuplaşmış bir Amerikan seçim e, yarışını göreceğiz.
Hı hı.
Ama hala Amerikan seçiminde anketleri de düşündüğümüzde hala Trump'la Kamala Harris arasında çok çekişmeli e, bir yarış devam ediyor.
Çok da bir fark yok.
Yani biri diğerine çok üstünlük e, sağlamış bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Yani kıl payı durumu hala devam ediyor.
Evet.
Ama bu suikastler Trump'ın lehine işlediğini de söyleyebiliriz.
Ama ne kadar etkiler? Tabii orası da meçhul yani. Ne kadar etkiler?
İşte toplumsal kutuplaşma olduğunda en azından birinci derecede Trump seçmenlerinde safları sıklaştırmayı sağlar.
Hmm.
Ama diğer taraftan da toplumun kararsız kesimleri üzerinde e, Trump engellenmeye çalışılıyor algısını da verir.
O yüzden de genel olarak bütün dünyada seçim döneminde bu tür mağduriyet, suikastler e, o kişiye yaradığı e, bellidir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kırklareli Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muharrem Ekşi yayın konuğumuzdu. Konumuzu uğurluyoruz ve devam ediyoruz.